Ne oldu Bondita?
Çok endişeliyim. Ama beni kimse dinlemiyor. Kimse beni umursamıyor. Derdimi kime anlatacağım ben şimdi? Orada burada koşturup duruyorum. Bacaklarım ağrıyor. Ama kimse beni dinlemeye tenezzül bile etmiyor. İrmik tatlısına daha dokunamadım bile. Şerbetin tadına bile bakamadım. Arkadaşlarım meyve toplamamı istedi ama ben hiç toplayamadım. Baksana, endişeden ne hale geldim. Çok susadım ama bir damla su bile içemedim. Kimse beni dinlemeye vakit ayırmıyor. Hayatım mahvoldu resmen. Ne yapacağım ben şimdi? Beni dinleyecek kimse yokmuş meğer. Beni seven kimse yokmuş.
Ağlayarak dertlerinden kurtulur mu insan? Söyle bakalım, neden endişelendin? Seni dinlemeye hazırım.
Ne?
Ve elimden geldiğince yardım ederim.
Doğruyu mu söylüyorsun? Aa evet, yalnız sen yardım edebilirsin bana. Çünkü verdiğin sözleri yerine getiriyorsun. Annemi almaya geleceğini söyledin ve işte buradayız.
Beni sonra översin, bırak şimdi. Sen önce neden endişelendiğini söyle bakalım.
Gerçekten çok endişeliyim. Sampurna ablamın başı dertte şu anda.
Sampurna'yı kim üzdü?
Damat üzdü.
Sampurna'yı ne zamandır üzmüşüm?
Bu ailenin tek damadı sen misin?
Şorap mı yani?
Evet, o damat işte. Sampurna ablamı damadın elinden kurtarır mısın kocacığım lütfen? Sampurna abla çok naziktir ama damat da bir o kadar gaddar birisi. Benim aksime iyi bir koca bulamamış. Tanrım, Sampurna ablaya ne olacak şimdi?
Şorap ne yaptı peki?
Onunla kavga etti, ne olacak? Sampurna ablamın canını yaktı. İyi bir koca böyle bir şey yapar mı sence? Senin bile bana kızdığın oluyor ama bana el kaldırmıyorsun.
Ne diyorsun sen? Şorap'ın Sampurna'ya böyle bir şey yapması imkansız.
Sen benim söylediğim şeylere inanmıyor musun? Eğer yalanım varsa dilime arılar soksun. Dayım, yengem, annem ve ben Sorab abinin iyi biri olduğunu zannediyorduk. Ama meğerse yanılmışız. Koca dediğin eşine el kaldırıyorsa nasıl iyi biri olabilir ki? Eğer bana inanmıyorsan kolundaki izlere bak o zaman. Baktığın zaman dediğim şeyin doğru olduğunu anlayacaksın. Burada neden kimse bana inanmıyor ki?
Yengem beni hep döverdi ama Sampurna ablayı hiç dövmezdi. Eniştem neden Sampurna'ya zarar versin ki? Söylesene kocacığım, bir şey söyle. Neden bunu ona yapıyor ki?
Tamam. Tamam, ağlama. Ben Şorap'la konuşup öyle bir şey yaptıysa hak ettiği cezayı almasını sağlarım. Anlaştık mı?
Eniştem Sampurna ablaya zarar verecek mi peki? Söylesene.
Asla.
Ona ceza verecek misin yani?
Evet. Hadi şimdi ağlamayı bırak. Şorap eşine nasıl el kaldırabilir ki? Bondita niye yalan söylesin ya da? Şorap'la konuşmam gerekiyor ama bunca insanın önünde nasıl yapacağım bunu?
İstediğin kadar ye. Azıcık karnın doysun evladım. Sizin mutfağınız kadar lezzetli değildir ama elimden geleni yaptım işte. Bondita, kocana su koymamışsın. Hadi ona su koy.
Orada öyle durup yemek mi yiyeceksin? Enişteme ne zaman bağırmayı düşünüyorsun? Benim için de kulağını çekeceksin, tamam mı?
Bana bak. Bütün suyu dökme bakayım ha. Buraya gel, su koy.
Şorap, Sampurna'yı ortalıkta göremiyorum.
Anirudh, insanın yemek duası edip yemek yemeye geç kalmaması gerekir. Sen yemeğini ye.
Sampurna, bize pilav getir.
Sampurna, elin nasıl öyle oldu?
Bunları yaptıktan sonra nasıl rahat rahat yemek yiyebiliyorsun Şorap? Bunca sevgi, saygı ve yemeği hiç hak etmiyorsun sen. Bu kadar arsız olacağını beklemezdim. Sana arkadaş demeye utanıyorum. Senin görevin karını korumak, onu dövmek değil. Onu nasıl döversin? Sana güvenip kızlarını emanet ettiler. Güvenlerine ihanet ettin. Senin gibi birini damat olarak almakla hata ettiler.
Ne diyorsunuz Bay Anirudh? Ben ne yaptım ki? Neden damatları olmayı hak etmediğimi düşünüyorsun?
Sampurna ablaya kötü davrandın da ondan dolayı.
Ben mi?
Ne oldu? Korktun mu damat olacak şeytan seni? Sampurna ablam gibi korkuyorsun şu an. O zaman onu dinlememiştin. Şimdi de bizim seni dinleyeceğimizi mi sanıyorsun? Kocamın acımasız cezasıyla yüzleşeceksin şimdi.
Ne cezası? Sampurna'ya ne yaptım ki ben? Nerede hata yaptım?
Evet, Anirudh enişte. O bir şey yapmadı.
Artık korkmana gerek yok ablacığım. Ben her şeyi kocama anlattım. Merak etme, iyi olacaksın. Demedi deme. Bu kötü adamı çok fena cezalandıracak.
Diyene bak sen. İnsan eniştesiyle böyle konuşur mu?
Hatam olduysa yüzlerce kez kırbaç yemeye hazırım. Ama Tanrı aşkına bana ne yaptığımı söyleyin.
Bunu neden yaptın söyle. Ha, neden dedim. Kocan seni dövüyorsa bile olay çıkartmayacaksın.
Ne yapıyorsunuz siz? Niye kızınıza öfke ve baskıya göz yummasını söylüyorsunuz? Neden bir kadına vuruyorsun sen? Gel de bana vur. Ne oldu Şarap? Gücünü göstersene. Ne oldu? Niye sustun? Sana vuracağım diye mi korkuyorsun ha? Hadi vur!
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.